Merhaba değerli arkadaşım, ben İ M T Hoca. Hız Yayınları sekizinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan test seksen dokuzu birlikte çözüyoruz. Sondaj, su, petrol ve doğalgaz gibi doğal kaynakların yer altında bulunup kullanılma sunulması amacıyla gerekli sondaj makineleriyle zeminde kuyu açılması işlemidir. Aşağıda yer altındaki suya ulaşmak için kurulan bir sondaj makinesinin bir, üç ve beşinci saatlerin sonunda açtığı kuyunun derinliği verilmiştir. Şimdi birinci saatte iki buçuk metre, üçüncü saatte yedi buçuk metre, beşinci saatte on iki buçuk metre. Bakın iki buçuğun üç katı yedi buçuk, iki buçuğun beş katı on iki buçuk. Peki hani bu katı da direkt göremedim hocam diyorsanız virgüllü düşünmeyin. yirmi beş, yetmiş beş, yüz yirmi beş, yetmiş beşi üçe böldüm yirmi beş, yüz yirmi beşi beşe böldüm yirmi beş. Hani oradan da saatte iki buçuk açtığını aslında gözlemleyebiliriz. Peki bu sondaj makinesinin saat cinsinden çalışma süresiyle metre cinsinden açtığı kuyunun derinliği doğrusal ilişki içermektedir. Tamam, bak doğrusal bir ilişki var. Biz bunu zaten burada da kendimiz de gözlemliyoruz ve bu bilgi olarak da verilmiş. Buna göre aşağıdaki tablolardan hangisi bu sondaj makinesinin çalışma süresiyle açtığı kuyunun derinliği arasındaki ilişkiyi gösterir? Şimdi bakalım. Birinci saat iki buçuk, ikinci saat beş, üçüncü saat yedi buçuk, dördüncü hayır. Bu olmaz. Neden? iki buçuk iki buçuk artması lazım. Dördüncü saat bozmuş. bir, iki buçuk, iki, beş, üç, hayır. Üçüncüde yedi buçuk. Yani bu mümkün değil. bir, iki buçuk, iki, beş, üç, yedi buçuk, dört, on beş, on iki. Evet, bu oldu. Denizli'ye bakalım neden olmadığına. bir, beş. Yani birincide zaten iki buçuk olmaz. Doğru cevabımız burada Ceyhan olmalıdır. Verilen şey iyi okuduğumuzda ve anladığımızda aslında e, burada hangisi olabilir bulmak o kadar kolaylaşıyor. Bir klimanın ortamı ısıtma ve soğutma performansı birbirinden farklı olup aşağıda bu klimanın ortamı ısıtma ve soğutma performansına ait doğrusal denklemler verilmiştir. Şimdi ısıtma performansı Y eşittir üç x artı iki. Bu ne demek? Ortamda Y, ortamda artan sıcaklık değeri, X zaman saat cinsinden. Soğutma performansı A eşittir yedi B eksi bir. A ortamda azalan sıcaklık değeri, B zaman saat. Peki ortam sıcaklığı eksi on santigrat dereceyken klima ortamı ısıtmak için devreye girmiş ve beş saat çalışmıştır. Hemen ardından klima ortamı soğutmak için devreye girmiş ve belirli bir süre çalışmıştır. Son duruma, son durumda klima devreden çıktığında ortam sıcaklığı eksi altı derece olduğuna göre klima ortamı kaç saat soğutmuştur? Şimdi eksi on derecedeyken beş saat çalıştığında, yani zaman beş iken ne oluyor? üç kere beş on beş, iki daha on yedi, on yedi derece ısıtıyor. Hmm, o zaman eksi on artı on yedi dersek yedi derecelik bir sıcaklığa ulaşmış. Peki yedi dereceden kaça düşmüş? Eksi altı dereceye düşmüş. Şimdi eksi altı dereceye düşebilmesi için yedi eksi eksi altı dediğimizde aradaki fark on üç derece değil mi? Yani on üç derece soğutmanız lazım. Azalan sıcaklık değeri on üç derece olması lazım. O zaman A yerine on üç yazarsam on üç eşittir yedi B eksi bir. Eksi biri çek sol tarafa, artı bir olarak geçecek. on üç artı bir eşittir yedi B. on dört eşittir yedi B. Demek ki burada iki saat soğutma yapmıştır diyebiliriz. Çünkü yedi kere iki on dört. Doğru cevap burada A seçeneği Adana olmalıdır. Uzunluğu beş santim olan bir oyuncak lokomotife takılan iki, dört, altı adet vagon ile oluşturulan trenin uzunluğu aşağıda verilmiştir. Buna göre takılan vagon sayısı x ile santimetre cinsinden trenin uzunluğu y arasındaki ilişkiyi veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi trenin uzunluğu y ile ifade edilecek. Burada ilk baştaki uzunluğu beş. Vagon sayısına göre baktığımızda bak iki vagon eklendiğinde on iki artıyor. Çünkü on yediden beş çıkardığınız on iki. O zaman bir vagon burada altı arttırmaktadır. O zaman şöyle diyebiliriz. altı çarpı x. Gerçekten de bakın x yerine iki verirsek altı kere iki on iki, beş daha on yedi. X yerine dört vagon olduğunda altı kere dört yirmi dört, beş daha yirmi dokuz. X yerine altı verdiğimizde otuz altı, beş daha hakikaten kırk bir. Bu da y eşittir beş artı altı x oluyor. Nerede var bu? Bu bakın y eşittir altı x artı beş şeklinde var. Bu yazılabilir böyle. altı x'i buraya, beşi buraya çekebiliriz. Doğru cevabımız burada Bursa B seçeneği olmalıdır diyeceğiz. Tabii ki burada şıkları gözleyip e, yapılabilir. Ancak hani ben nasıl çıkarıldığını denklemin. Ya bak burada başlangıç beş. Sonra işte e, şu on iki artmış iki tane. O zaman bir tane de altı artıyor. Tamam, değişim oranı için altı yazabilirim. E, burada vagon sayısı x olduğu için altı çarpı x artı beş e, eşittir y'ye, yani trenin uzunluğuna dediğimde zaten denklemi kendim de oluşturabiliyorum. Aşağıda verilen deney düzeneğinde başlangıçta kütlesi önemsiz olan pistonun bulunduğu kaptaki su dört santimetre uzağa fışkırmaktadır. Daha sonra düzenekte pistonun üzerine sırasıyla bir ve iki kilogram kütleli cisimler yerleştiriliyor ve her seferinde fışkıran suyun düştüğü noktanın kaba uzaklığı şekildeki gibi ölçülüyor. Mesela bir kilo koyduğumuzda normale göre yedi santimetre artmış. iki kilo koyduğumuzda bakın on bire yine yedi eklenmiş, on sekiz olmuş. Buradaki farktan anlayabiliriz aslında bunu. Yani değişim oranı burada yedi olacak diyebiliriz. Şimdi suyun santimetre cinsinden fışkırma mesafesi y, tamam, y eşittir.
Başlangıçta dört, dört artı yedi x diyebilirim. Gerçekten de bakın bir kilo koyduğumda yedi kere bir yedi, dört daha on bir. iki kilo koyduğumda yedi kere iki on dört, dört daha on sekiz. Evet. Ee, burada kilogram cinsinden kütleye de evet x dedik. Yani herhangi bir problem yok. O zaman y eşittir dört artı yedi x. Bu da nerede var? Y eşittir yedi x artı dört olarak Denizli'de var. Doğru cevap ne olmalı? Denizli olmalı. Ben yazarken genelde denklem oluştururken şöyle oluşturuyorum arkadaşlar. Y eşittir başlangıç artı değişim oranı çarpı x şeklinde oluşturuyorum. Ancak hani burada y eşittir yedi x artı dört diye de bu şekilde yazılması da gayet doğrudur. <laughs> Yani ikisi de doğrudur. Tamam. Bir videonun da burada sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendine çok iyi bak. Hoşça kal.